Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine oyun konseptiyle karşınızdayım. Uzun süredir R D R hakkında video yapmak istiyordum zaten. O zaman hadi başlayalım. Başlıkta da gördüğünüz gibi ve benim de oynarken anlamdıramadığım John'u neden öldürdüler sorusunun cevabı çok basit. PARA. Ama nasıl ve neden bu yolu seçtiler? Öncelikle John'u öldüren kişi yani Edgar Ross bir Pinkerton, yani zamanının F B I'yi. Ve bu adamlar zamanlarında adalete teslim ettiği adam başına para alıyorlar. Bu da onları daha fazla hırslandırıyor doğal olarak. Zaten ellerinde olan John'u Jack'in de dediği gibi bir köpek gibi kullanıp sonra da onu öldürüyorlar. Yani elinde sonunda Dutch haklı çıkıyor.
When I'm gone, they'll just find another monster. They have to. Because they have to justify their wages.
That's their business.
Our time has passed, John.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve görüşürüz.